Öncelikle herkese merhaba. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hepimizin sevdiği, merakla izlediği Hercai dizisinden mutlu görüntülerle sizlerleyim. Nefes kesen hikayesi güçlü oyuncu kadrosuyla ekranlara çıkan Hercai dizisi hayranları tarafından çok sevilmişti. Hercai dizisinin başrol oyuncusu Akın Akınözü'nden güzel fotolarla kanalımda hoş bulduk. Akın Akınözü'nden gelen yeni fotoları buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.